Bu da yıllık değil mi?
Kaydalık mı abi ya?
Evet. 800 bin kilowatt saatte buradan elektrik üretmeyi planlıyoruz.
75'ini karşılıyoruz. Parasal anlamda da %5'ini karşılıyoruz diyebiliriz.
Evet, Türkiye'nin en enerjik belediyelerinden bir tanesiyiz. Enerjisi kendi içerisinden olan, aşkla çalışan bir belediyeyiz. Bu anlamda da bütün işlerimi bize aşkla yaptığımız gibi, enerjik yaptığımız gibi yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ilgili de çok büyük, çok önemli atılımlar yapıyoruz. Bu anlamda Türkiye'deki bütün belediyeleri göz önünde bulundurduğu zaman Çorum Belediyesi'nin de özel bir yeri var. Çünkü Çorum Belediyesi tükettiği enerjinin, elektrik enerjisinin %75'e yakınını üreten bir belediye. Bu anlamda da üretken belediyecilik örneği olarak da çok önemli, çok kıymetli rakamlar bunlar. Böyle birkaç rakam verecek olursam sadece 2022 yılında 17,8 milyon kilowatt saat elektrik üretti Çorum Belediyesi. Bunu nereden üretti? Bunun önemli bir kısmını RES, Rüzgar Enerji Santralimizde ürettik. 4 megawattlık muhteşem bir santralimiz var. Ve sürekli bakımlarını, onarımlarını da yapmak, takibini yapmak suretiyle de çalışır vaziyette tutuyoruz. Çok da güzel oradan enerji elde ediyoruz. Geçtiğimiz yıllar içerisinde biyokütle tesisimizi kurduk. Buradan da halk arasında çöpten elektrik üretimi olarak bilinen şekilde de türde de elektrik üretiyoruz. Bizim o tesisi kurduğumuzda Türkiye'de kuru fermente ile elektrik üreten başka bir tesis yoktu. Kuru fermentasyonla elektrik üreten, teknik bakımından çok özel bir teknikle elektrik üreten çok özel bir biyokütle tesisini de şehrimize kazandırdık. Şehrimizdeki bu biyokütle elektrik tesisimizin de yıllık kapasitesi 14,5 milyon kilowatt saat. Bu da gerçekten çok önemli, çok kıymetli. 2022 yılında biraz önce de ifade ettim 17,8 milyon kilowatt saatlik bir elektrik ürettik. Tabii bu tükettiğimiz elektriğin %75'ini üretiyoruz. Bazen hemşehrilerimiz, başkanım faturalara, belediyenin elektrik faturalarına bunun yansıması nasıl diye, mahsuplaşma nasıl oluyor diye sorduklarında orada da hiç fena değiliz. Biz 2022 yılında ödememiz gereken elektrik faturasının %45'ini mahsuplaşmak suretiyle bu yenilebilir enerji kaynaklarımıza mahsuplaştık ve ödemedik. Şimdi önümüzdeki süreçte tabii yeni atılımlarımız var. Hiç durmayan, madem biz çok enerjik bir belediyeyiz, enerji yatırımlarımızın durmaması, diğer yatırımlarımızla beraber devam etmesi gerekiyor. Hedeflerimiz şu içinde bulunduğumuz, bir kere ondan bahsedeyim. İçinde bulunduğumuz Eskice Köyü Su Terfi İstasyonumuzdaki bu santralimizi biz 2022 yılının sonu itibariyle hizmete açtık. Burası 800 bin kilowatt saat yıllık enerji kapasitesi olan güzel bir santralimiz ve enerji olarak da güneş enerjisini ilk kez Çorum Belediyesi olarak biz burada güneşten enerji ürettik. GES olarak ilk kez burayı hayata geçirdik. Ama önümüzdeki süreçte yeni GES projelerimiz var. Bu yeni GES projelerimiz içerisinde de geçtiğimiz mecliste kararını aldığımız, plan değişikliğini yaptığımız Konaklı Terfi İstasyonumuzun yanı var. Buraya da buradan daha da büyük 1 milyon kilowatt saatlik bir güneş enerji santrali inşallah kuracağız. Onunla ilgili proje çalışmalarımızı başlattık. Kısa süre içerisinde de adımlarımızı bir bir atmak suretiyle bir an önce orayı da hizmete almış olacağız. Orası da tamamlandığı zaman bizim kendi enerjisini, tükettiği enerjinin %79'unu üreten bir belediyeye doğru ilerlediğimiz görülmüş olacak. Bu da faturalara yansıması bakımından belediyenin ödediği faturaların aşağı yukarı elektrik faturalarının %50'ye yakınını biz yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlamış olacağız. Peki burada duracak mıyız? Burada durmayacağız. Yenilenebilir enerji bizim küresel ısınma dediğimiz küresel bir felaket nedeniyle bizim vazgeçilmezimiz olmak zorunda. Tüm ülkelerin olduğu gibi, Türkiye'nin olduğu gibi Çorum için de çok önemli yenilenebilir enerji kaynaklarının devreye sokulması. Fosil yakıtlar devri tükeniyor. Hem kaynak olarak azaldı hem de çevreye verdiği zarar bakımından çevreci bir elektrik üretimle ilgili kullanılabilecek bir madde olmaktan çıkıyor. Bu anlamda yeni dönemde hem iklim değişikliği hem küresel ısınma, bu noktadaki mücadelemize biz de Çorum Belediyesi olarak yeni yenilenebilir enerji kaynaklarımızı devreye sokmak suretiyle bu çalışmamızı, gayretimizi de sürdüreceğiz. Ve önümüzde biraz önce ifade ettiğimiz gibi GES'lerimiz var ve Koçhisar İsale hattının terfi istasyonu bölgesinde de bizim hem hidroelektrik santrali ile ilgili bir proje çalışmamız şu an itibariyle var. Hem de o bölgede de acaba bir güneş enerji santrali de yapmak suretiyle fatura olarak da %100'ünü karşılayabilir miyiz? Çorum Belediyesi'nin enerji maliyetlerini sıfıra indirebilir miyiz? Bunun mücadelesini veriyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde ve yıllarda da adım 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 bunu gerçekleştireceğiz. Şu an %79'lara çıkardığımız yenilenebilir enerjiyle elektrik ihtiyacımızı karşılamamızın fatura karşılığında inşallah böyle bir 4-5 megawattlık daha bir ilave yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye sokmak suretiyle faturalarımızı sıfırlamak niyetindeyiz ve inşallah oradan elde edeceğimiz kaynakla da şu an Çorum'u nasıl ihya ediyorsak tarihiyle, kültürüyle, altyapısıyla, üst yapısıyla bu kaynakları yine milletimizin, şehrimizin menfaatine kullanmak suretiyle de şehrimizi ayağa kaldırmada kullanmayı planlıyoruz. Yenilenebilir enerji vazgeçilemezimiz bizim. Enerjik belediye misyonumuz bizim çok önemli bir misyonumuz ve önümüzde koyduğumuz en önemli hedef de Türkiye'nin en enerjik belediyesi olmak.